Harun abi, şimdi senin bu palyo çok konuşuldu. Üzerinde çok durduk. Ben de dedim ki bu boya ve değişen takıntısı olan arkadaşlar için bu videoyu çekelim. Bu araç kaç yıldır sende?
Evet. 4 yıldır bende.
4 yıldır sende. Bu büyük bir kaza yapmış.
Evet.
Toplanmış bir araçtı. Şimdi aracını tanıtalım. Abi aç bir önce içini. Şu kaputtaki paslanmayı bir gösterelim. Boya kalkmış. Kesikler gözüküyor. İçini bu hafta süsledik biraz. Koltuk kılıfı falan.
Bak.
Bu araç toplandı. Motora bir bakalım abi. Evet.
Bu temizlenmiş hali mi?
Sen 4 yıldır bu aracı sıkıntısız kullanıyorsun. Büyük bir kaza geçirmişti. Bu temizlenmiş hali değil mi? Motoru yağ içindeydi geçen hafta.
Evet. Evet.
Ama 4 yıldır sana hiç masraf çıkarmadı.
Temizleme izleri var burada.
Evet. Şimdi bunun tavanında bile macun var. Bu aracın tavanında bile macun var. Ama Harun abimiz tam 4 yıldır bunu hiç tamirciye bile götürmedi. Bak. Her şey vidalarla tutturulmuş.
Temizleme sprey kokular bak buradaydı.
Her şey kırık. Şuralara bak. Bütün plastik aksam sallanıyor. Hatta silikonla falan tutturulmuş. Ama 4 yıldır sen araba diye biniyorsun.
Arka kapı aç, arka kapıyı aç.
Camlarını şunlarla, mandallarla falan tutturulmuş. Camlar düşüyor normalde aşağıya. Plastikleri böyle sallanıyor. Araç kenarlardan su alıyor. Ama toplatılmış bir araba olmasına rağmen 4 yıldır daha tamirci yüzü görmedi. Şimdi bunu çok uygun bir fiyata almıştı. Çok uygun bir fiyata 2005 model, camı da biraz üstten açık. 2005 model Palio'ya biniyor Harun abimiz 4 yıldır. Benim de boya takıntım var. Boya değişen takıntım var ama sonuç itibariyle bu araç 4 yıldır Harun abimizin işini görüyor. Satılık da değil. Satmıyor da. Tavana bakalım. Tavandaki bakın macunlar, kalkan macunlar, macun izleri. Bakın çatlakları, burada boya yok zaten, kalkmış. Çatlamış hep. Arkası da ömre bedel. Yani senin burada bu boya ve değişen takıntısı olan arkadaşlara bir mesajın var mı Harun abi? Çok mu fazla abartıyoruz?
Abartıyorsunuz. Arabalarınızı sevin. Ayağınızı yerden kesiyorsa binin. Gidin. Problem yok yani. Araba dediğin nedir? Getir götür yani.
Anladım abi. Teşekkür ederiz. Bize arabanın kapılarını açtın. Bunu herkes yapmaz. Arabamı kötüleyin demez. Bak bayağı haşat olmuş.
Normalde çok aç diyen oldu da biz açmadık.
Bayağı haşat olmuş ama Harun abimizi 4 yıldır götürmüş bu araba. Hem de sıkıntısız, hiç tamirci yüzü görmemiş. Hah, bu araba.
Şu kavlamalar da olmasa.
Tamam. Teşekkür ederiz abi. Port bagajı da güzelmiş bu arada. Bu arada Harun abimiz çok tatilci birisidir. Sürekli göl, deniz, dere, ırmak neresiyse orada hemen semaverini yakar. Her zaman gezmekte. Harun abi teşekkür ederiz. Bir el salla. Görüşürüz. Sağ ol.